Ya bunlar ne? Tam e, bir yere giderken bu arkadaşlarla karşılaştım. Altı tane yavru köpek. De anneleri yok. Yani umarım ben buradayken de gelmez. Ne yapıyorsun? Şşt. Karnınız mı acıktı? Allah Allah. Hani anneniz sizin ya? Gel, gel. Ben gideyim size mama alayım geleyim mi? Hemen geliyorum, buradan ayrılmayın. Yavruların maması alındı. Bakalım sevecekler mi? Ay havada buz gibi. Bu yavrucuklar ne yapacak burada? Size mama aldım. Ya hadi gelin kardeşlerinizin yanına gidelim. Diğer ikisi nerede? Gel, gel, gel. Hadi bakalım gel. Gel. Hayır hayır yer, yerde ama. Ama yerde. Bak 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 bak. İnşallah anneniz gelmeden toz olurum buradan. Bak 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 bak.
Gel. Nerede? Hadi yiyin bakalım. Hadi. Bunu yiyemez misiniz acaba? Yavru köpek maması aldım sizin için. Hı? Gel buraya gel. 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 Gel gel gel. Sulu kar başladı desem. Gel Johnny. Johnny Money. Gel gel gel. Gel sen kimden korkuyorsun ya? Gel. Senin diğerin nerede acaba? Siz altı taneydiniz ya. Gel. Gel. Ay bunlara yuva yapmam lazım. Bunlar üşür ve hasta olurlar. Şu an sulu kar yağıyor. Hı, oh be tamam. Diğer kardeşiniz nerede? Allah'ım. Hadi yiyin yiyin yiyin. Korkma korkma hadi. Hı. Gel buraya gel. Gel gel. Gel korkma gel. İnşallah arkam dönükken anneniz de gelmez. Bir sonraki videomu acilden atmak istemem çünkü. Kar yağıyor şu an. Vallahi kar başladı. Ay çok soğuk. Heh. Gel gel. Tamam diğer kardeş de gözüktü. Gel. Gel bakalım. Koş koş koş.
Hadi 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 yiyin yiyin yiyin. Şu anda dolu yağmaya başladı. Üzgünüm. Tam zamanında yağmış dolu gibi bir şey. Anneleri geldi. Yani direkt eğer bir, bir şey on saniye bekleseydim selamun aleyküm deyip arkadan Allah'ım. E, ona da mama vermek istiyorum ama ben kuçu kuçu. Mama ister misin sen de? Allah'ım yaklaşsam bir dert, yaklaşmasam bir dert. Ne yapacağım ben şimdi ya? Neyse. Mama. Korkudan mama demem peki. Hiç belli olmaz mı? Sinsi sinsi bakıyor. Şu an bildiğin kar yağıyor. Hatta kırçı deniyor sanırım. Gelme, gelme. Annen de gelir, iyi olmaz. Gel ya da ya, gel. Gel, gel. En fazla ısırır annen, gel. Alayım ya. Hadi gel. Ben şunlara güvenli bir yer bulayım. Hadi siz yiyin bakalım.